Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir müddet video çekemiyoruz. Sebebi birkaç tane olumsuzluk yaşandı. Mesela örnek veriyorum kameranın bozulması. Örnek veriyorum tabletin algılanmaması gibisinden birçok sorun çıktı. Şimdi bu sorunların bir kısmını halledebildik. Maalesef bir kısmını da halledemedik. Halledebildiğimiz kısımlara göre devam edeceğim şimdi. Öncelikle şöyle yapalım. Biz yazılı dönemine geliyoruz demiştik 9. sınıflarda. Bunun için sınıflandırma videosu çekiyorduk. Eğer sınıflandırmanın ilk videosunu kaçırdıysanız yine sizin için şuraya sağ üst köşeye bir tane etiket bırakacağım. O etiketten ulaşabilirsiniz. Bugün de öğrencilerin genel olarak sıkıntı çektiği bir yerden bahsedelim. Bitkiler aleminden bahsedelim. Öncelikle biz şeyi görmüştük. Hatırlarsanız sınıflandırmaya giriş kısmını görmüştük. Ve orada 3 tane bölgeden bahsetmiştik. Aslında prokaryot alemi vardı. 3 tane üst domain kısmı vardı. Prokaryot alemi vardı. İşte bakteriler, arkeler ve onun dışında da karşımıza ökaryotlar çıkıyordu. Bugün ökaryotlarda şu an sizlerle beraber bitkiler alemini işleyeceğiz. Bitkiler alemine geldiğimiz zaman öncelikle bütün bireylere, yani aklınıza gelebilecek bütün bireyler arkadaşlar ökaryot ve çok hücrelidir. Yani tek hücreli bir bitkiyle karşılaşmıyorsunuz ya da prokaryot bir bitkiyle karşılaşmıyorsunuz. Bitkilerde aktif hareket görülmez. Tamamıyla pasif hareket ve yönelme ya da ırganım olarak karşınıza çıkacaktır. Onun dışında bitkilerin bütün hücrelerinin hücre çeperi vardır ve bunu oluşturan şey selüloz yapıdır. Hatta şöyle bir soru tarzı bile oluyor işte. Dönüp diyor ki aşağıda verilen özelliklerden hangileri hücrelerde bir bitki hücresinde sayıca daha fazla bulunabilir diye karşınıza çıkıyor. Orada çekinmeden hemen hücre çeperini işaretleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki hayvanlar, bakteriler, mantarlar glikozu glikojen şeklinde depolar. Ama bitkilere geldiğimizde nişasta şeklinde depoluyoruz. Sonra gelelim tüm plastit çeşitlerini bulundurabilir ne demek? Şimdi bizim elimizde aslında kloroplastımız var. Sonra kromoplastımız var. Bir de elimizde bir tane daha var. Lökoplastımız var. Lökoplast, bunların üçünü biz plastit çeşidi diyoruz. Dolayısıyla plastit çeşitlerinin tamamını bulundurabiliyorlar. Fotosentez yapabilmeleri zaten kloroplastları var. Kloroplastların içerisinde de klorofil pigmenti var. O pigment sayesinde de ne yapabiliyorlar? Fotosentez yapabiliyorlar. Üremelerine geldiğimiz zaman spor ile üreyebilirler. Metagenez diğer bir ismi döl almaşı demektir. Döl almaşıyla üreyebiliyorlar ve vejetatif üreme yapabiliyorlar. Onun dışında tabii ki de tohum üreten türleri de mevcuttur. Şimdi geldiğimiz zaman biz bitkileri temel olarak iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi tohumsuz bitkiler ya da diğer bir ismiyle çiçeksiz bitkiler diye geçecek. Diğer ismi ise tohumlu ya da çiçekli bitkiler şeklinde karşımıza çıkacak. Ve bu aynı zamanda bitkilerin Kronolojik sıralamasıdır arkadaşlar. Yani ilkelden gelişmişe doğru da aynı zamanda sıralamasıdır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Damarsız tohumsuz bitkiler aslında en ilkel bitkiler. Ardından damarlı tohumsuz bitkiler geliyor. Yani eğrelti otları gibi. Ardından kapalı tohumlu bitkilere geleceğiz. Oradan açık tohumlar, sonra kapalı tohumlara geliyoruz. Kapalı tohumlardan da gelişmişlik sırası tek çenekli ve çift çenekli şeklinde karşımıza çıkacak ve ilerleyeceğiz. Buyurun gelin sizle beraber önce şu gördüğünüz yosuna benzettiğiniz, ki gerçekten zaten ismi de karayosunudur arkadaşlar, damarsız çiçeksiz bitkileri öğrenelim. Damarsız ne demek? Mesela bizim vücudumuzda maddelerimizi taşıyan damarlarımız var. İşte kan damarı var, lenf damarı var. Bu arkadaşımızda bu damarlar yok. Yani karşınıza çıkabilecek en ilkel bitki. Hatta gerçek kökleri yoktur, gerçek yaprakları yoktur, gerçek gövdeleri yoktur. Yani en ilkel bitkiler. Ve bunlar genellikle nemli bölgelerde yaşarlar. Çiçek taşımadıkları için dolayısıyla tohum oluşturmazlar. Artı bunların iletim demeti yok. Yani iletim demeti derken su ve mineralleri taşıyan borunun adı ksilem. Kusura bakmayın arkadaşlar, burada tablet gittiği için şu an mouse'la yazmaya çalışıyorum. Onu da halledeceğim yakın zamanda. Bir de floem adı verilen organik besinleri taşıyan bir borumuz var. Peki gelelim şöyle yapalım. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar aslında topraktan su ve mineralleri almaya çalışan demetlerimizdir. Bu adamda ksilem ve floem gibi iletim demetleri olmadığı için dolayısıyla gerekli olan su ve mineralleri bulunduğu ortamdan işte pasif taşıma ya da aktif taşımayla alacak. İşte difüzyon, osmoz ve aktif taşımayla alacaklar ve beslenmelerini, ihtiyaçlarını o şekilde giderecekler. Gerçek kök yoktur. Bunlar da ihtiyacı olan besin maddelerini rizoid adı verilen, bakın gerçek kök yok, rizoid adı verilen kök benzeri yapılarıyla alırlar. Bunlar bizim işte karayosunu dediğimiz yapımız aslında budur. Yani en ilkel bitkimiz. Peki ondan sonraki daha böyle bir ilkel olup ama karayosundan daha gelişmiş bir bitki türümüz var. O da bizim karşımıza kim diye çıkıyor? Tabii ki de eğrelti otu olarak karşımıza çıkacak. Bu görmüş olduğunuz şekildeki arkadaşımız ise eğrelti otudur. Yine kendisi nemli ortamlarda yaşayabildiği gibi gördüğünüz gibi şekilde de süs bitkisi olarak da kullanılabiliyor. İletim demeti taşıyorlar. Yani artık burada floem de karşımıza çıkacak ve karşımıza ksilem de çıkacak. Bunların gerçek kök ve gövde yaprakları var.
Rizom adı verilen toprak altı gövdeleri bulunuyor ve bunlar da çiçek taşımadığı için dolayısıyla tohum oluşumu görülmüyor. Yalnız şurada dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. Gelişmişlik sırasına göre karayosunu eğrelti otuna göre daha ilkel bir bitkidir. Peki gelelim sonraki kısmımıza. Bu kısmımızın adı aslında çiçekli bitkiler. Çiçekli bitkiler olarak karşımıza kimler geliyor? Açık tohumlar, kapalı tohumlar diye gelecek. Yani mesela bunlar artık gelişmiş bitkiler. Bunlarda kök var, gövde var, yaprak var, iletim demetleri vardır. O yüzden gelişmiş bitki olarak kabul ediyoruz. Çiçek oluşturabildikleri için zaten tohum oluştururlar adını söylüyoruz. Genellikle fotosentetiktir dememizin sebebi şu. Bitkilerin içerisinde canavar otu gibi tam parazit bitkiler vardır. Onların kloroplastı bulunmaz. Kloroplastı bulunmadığı için dolayısıyla bunlar fotosentez yapmazlar. O yüzden biz bitkilere tamamı fotosentez yapar demiyoruz. Genellikle fotosentez yaparlar diyoruz. Ve iletim demetleri kök, gövde, yaprağımız var dedik. Şimdi gelelim bunlardan ilki. Aslında kozalak oluşturabilen türler. Bunlar açık tohumlular gençler. Çam, ladin, köknar, sekoya gibi böyle çok uzun yıllar yaşayan bitkilerden bahsediyoruz. Ama bunlar gerçek bir çiçek taşımıyorlar. Kozalaklarını çiçek olarak kabul ediyorsunuz. Ve kozalakları dikkat ederseniz tohumları şurada bulunuyor. Yani kozalakların altında. Zaten açık tohumlu diyor ya. Kozalak orada açılıyor. Açıldığı gibi tohumunu da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani tohumları yapraklarının, kozalak yapraklarının altında olacak. Ovaryum dediği yumurtalıktır. Bunlar yumurtalık taşımadığı için meyve oluşumu görülmüyor. Bakın yapraklarına dikkat edin. Genellikle iğne yapraklı oluyorlar ve 4 mevsim yeşil oluyor. Bunlar yaprak dökmüyorlar. Odunsu bitki derken neyi kastediyor? Mesela bitkinin gövdesine bakın, kahverengi bir renk görürsünüz. Yani o onun aslında kabuk bölgesidir ve biz öyle bitkilere aslında odunsu bitki adını veriyoruz. Bunların herhangi bir otsu formu yoktur. Yani bildiğiniz ota benzeyen bir bitki formu açık tohumlarda görülmeyecek. Şimdi bizim tohumumuzun beslenmesi lazım. Büyüyüp işte yeni bir birey, bir embriyo, embriyodan sonra bir bitki oluşturabilmesi için bir besin lazım. Besi dokusu endosperm olarak ifade edilir. Bakın tohumun besi dokusuna endosperm denir. Endospermleri bunların en kromozomludur. Ve bunlar kambiyum taşır. Kambiyum dediğiniz şu arkadaşlar şekilde şu an üzerinden geçtiğim halka şeklindeki yapılardır.
Ve bu kambiyum bir bitkinin gövdesinin enine büyümesinde görev alır. Dolayısıyla bu bitkilerin gövdesi enine büyüyecektir. Peki başka ne var? Bakın şu görmüş olduğunuz dışarıdaki hücrelerimiz floem, içerideki hücrelerimiz ksilem. Çok kambiyumun etrafında çok düzenli bir şekilde yerleşmiş vaziyette. O yüzden biz buna hem açık iletim demeti diyoruz hem de düzenli iletim demeti adını veriyoruz. Ve bu bitkiler çok uzun yıllar yaşıyor. Toprağın derinliklerine inebiliyorlar. Bu nedenden dolayı kazık kök taşıyacaklardır. Peki kapalı tohumlara gelelim. Gençler kapalı tohumlar biraz sıkıntılı. Neden biliyor musunuz? Kapalı tohumlar için hiçbir zaman şey söyleyemiyorsunuz. Kesin konuşamıyorsunuz. Neden kesin konuşamıyorsunuz? İşte otsudur. Hayır değil, odunsu da olabilir. Veya işte tek yıllıktır. Hayır değil, çok yıllıktır. O yüzden kapalı tohumlu soruları çözerken mutlaka şuna dikkat etmenizi istiyorum. Tek çenekli mi? Çift çenekli mi? Bunu düşünüp çözün. O yüzden kesinlik sorularını kaçırmamaya çalışın. Gelin biz buna niye kapalı tohumlu diyoruz? Biraz ondan bahsedelim. Öncelikle bunların gelişmiş çiçekleri var ve ovaryumları var. Ovaryumları olduğu için bunlar meyve oluşturabiliyor ve tohumları meyvenin içindedir. Bu bir adaptasyondur. Bitkinin böyle çok daha büyük alanlara yayılması için bitki tohumunun gerçekleştirmiş olduğu bir adaptasyondur. Ve burada tohumu besleyen endospermimiz, yani besi dokumuz 3N kromozomludur. Otsu formu da olabilir demiştik, odunsu formu da olabilir demiştik ve bunlar kendi içerisinde tek çenekli ve çift çenekli olarak ikiye ayrılıyor. Öncelikle şurada size göstermek istediğim bir şey var. Hani tek çenek ne, çift çenek ne, hocam ne anlatıyorsun sen diyorsam. Bakın eğer tohumun etrafında şu şekilde görmüş olduğunuz mesela fasulyeye bir dikkat edin. Fasulyeye dikkat ettiğiniz zaman tohumun etrafında şöyle iki tane parça var. Bunlara biz çift çenek adını veriyoruz. Bak ama mısıra dikkat et. Mısırın etrafında herhangi bir çift çenek yok. Direkt çıkıyor. Ben bunu çocuklara derste öğretirken aslında biraz daha basite çekmeye çalışıyorum. Şu şekilde düşünün. Bir bitkinin tohumunu simetrik olarak ikiye bölebileceğiniz bir parçası oluşuyorsa buna çift çenekli diyebilirsiniz. Mesela örnek vereyim. Mesela bademi düşündüğün zaman bademin ortadan ikiye bölünüyor. Mesela cevizi düşünün, ortadan ikiye bölünüyor. Ama bir örnek vereyim, mısırı düşündüğünüz zaman ortadan tam simetrik olarak bölünen bir yeri yok. O yüzden mısıra tek çenekli dedik ya da buğdayı düşünün. Buğdaya tek çenekli dedik. Şimdi gelelim tek çeneklileri görelim. Tek çenekli bitkilerimiz 1 veya 2 yıllık bitkilerimizdir.
Bunların yaprakları uzun ince şerit şeklindedir. Bakın mesela yaprakları uzun ince şerit şeklinde. Bunu şey gibi de düşünebilirsiniz. Mesela mısır yaprağı gibi de düşünebilirsiniz. Bakın yaprakları uzun ince şeklinde ve buradaki damarlanmaya dikkat edin. Birbirine paralel şekilde ilerliyor. Şimdi gelelim, yapraklarında paralel damarlanma görülür dedik. Tohumlarında tek çenek olduğunu söyledik. Kambiyum bulundurmaz. Yani şunu demek istiyor. Gövdenin şöyle düşünürseniz bakın en basiti şuradan düşünün. Şurası çift çenekli bir bitkinin gövdesi. Şurada bir halkası var, buna kambiyum adını veriyoruz. Bu da tek çenekli bir bitkinin gövdesi. Burada herhangi bir yaş halkası göremiyorsunuz. Dolayısıyla kambiyum olmuyor. Bu nedenden dolayı biz diyoruz ki kambiyum bulundurmadığı için tek çeneklilerin gövdelerinde enine kalınlaşma görülmez. Kapalı iletim demeti bulunur ve düzensiz iletim demeti bulunur. Kökleri de saçaktır. Şunu demek istiyor. Bakın burada iletim demetleri düzenli. Burada ise düzensiz. Düzensiz olana kapalı diyeceksiniz. Ve kökleri de şu şekilde olacak. Saçak köklü olacaktır. Bir daha bir tekrar ettim. Diyorum 1 veya 2 yıllık olabilirler diyorum. Yaprakları uzun, ince şeritlidir ve yapraklarında damarlanma paralel şekildedir. Tohumda tek çenek vardır. Kambiyum bulunmadığı için gövde enine kalınlaşmıyor. İletim demetleri kapalı, düzensiz iletim, enine büyüme yok, kökleri de saçaktır. Peki çift çeneklilere gelelim. Çift çenekliler genellikle odunsu bitkilerdir. Bakın genellik konuşuyorum, kesin konuşmuyorum. Çünkü bunların otsu formları da var. Ama tabii sorularda çok fazla karşınıza çıkmaz. Yaprakları geniş ve parçalıdır. Bakın mesela örnek veriyorum. Şu bir çift çenekli bitkinin yaprağıdır. Geniştir ve yapraklarındaki damarlanmalara dikkat edin. Ağsı damarlanma gösterir. Tohumda çift çenek vardır. Dikkat edin, burada fasulye bitkisinin etrafında çift çeneği bulunur. Kambiyum bulundurur. Şurada görmüş olduğunuz gövdenin enine kesitini sağlar. Kambiyum bulundurur. Sonra kambiyum bulundurduğu için gövde enine doğru kalınlaşır. Odunsu bir gövdeye sahip olur. Açık iletim demeti bulunur. İletim demetleri düzenlidir ve bunlar kazık köklüdür. Yani buradan bir ana kök çıkar. Ana kökün etrafında küçük küçük kökçükler çıkar. Örnek verecek olursak fasulye, elma, armut gibi bitkilerimizde nedir arkadaşlar? Çok yıllık bitkilerimizdir. İşte geçmiş olsun arkadaşlar. Bu videoda da bunu anlattık. Sıradaki videomuzda ise nasipse şey işleyeceğiz artık. Prokaryot alemini işleyeceğiz. Kendinize dikkat edin. Lütfen arkadaşlarına videoyu gönder. İhtiyacı olan arkadaşlarım bunu dinlesin. Sizin için yakın zamanda hemen bir yazılı hazırlayacağım. O yazılıyı da takip etmenizi isterim. İyi günler.